Ruhum bedenime emri veriyor. Şu yüreği artık sök de at diyor. Bitmeyen ayrılık gönlü veriyor. Şu yüreği artık sök de sat diyor. Bu beden hep çekti gönül elinden. Yine de düşürmez onu dilinden. Kıyametler koptu gönül selinden. Şu yüreği artık sök de at diyor. Yıllanmış dertlerin yükü ağırdır. Kapıma gelmeyen şansım sağırdır. Bedeni yıpratan derdim kahırdır. Şu yüreği artık sök de at diyor. Bu sevda bedeni esir alıyor. Seven gönül her gün derde kalıyor. Ümitsiz olsa da düşek dalıyor. Şu yüreği artık sök de at diyor. Yıllar ömrü yaktı, mezarı kazdı. Yaratan çilemi böyle mi yazdı? Derviş gibi yanmak belki de azdı. Şu yüreği artık sök de at diyor. Kimler çekmedi ki sevdadan yana? Bizler erişmedik o mutlu ana. Ömür söz dinlemez, yaklaşır sona. Şu yüreği artık sök de at diyor. Özger unut derdi, şükret Allah'a. Belki de muradın olur sabaha. İnan güzel olur günlerin daha. Şu yüreği artık sök de yak diyor. Sök de yak diyor.